Ben Profesör Doktor Vefik Arıca, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Çocuklarda yeni doğandan itibaren D vitamini ihtiyacı olabilir. D vitaminini biz dışarıdan alabiliyor muyuz? Evet, alabiliyoruz ama maksimum vücudun ihtiyacı olan yüzde yirmisini alabiliyoruz. yüzde sekseni nereden alıyoruz? Takviye şeklinde alıyoruz. Hamilelikten itibaren, evet doğru duydunuz, hamilelikten itibaren, hamileliğin on ikinci haftasından itibaren Ee, özellikle annede D vitamini ihtiyacı oluyor. Çocuk doğduktan itibaren de bir yıla kadar zorunlu Sağlık Bakanlığı tarafından dört yüz ünite D vitamini verilmesi zorunlu. Biz özellikle D vitamininin yüzde seksenini nereden alıyoruz? Güneşten alıyoruz. Güneş olmadığı zaman D vitamini kesinlikle alamıyoruz. Güneşten gelen ultraviyole ışını cilde temas ettikten sonra dışarıdan veya takviye bir şekilde aldığımız D vitamini aktif hale dönüşüyor ve D vitamini vücutta aktif bir şekilde kullanılabiliyor. D vitamini aktif bir şekilde vücuda, hücreye girdiği zaman neler yapabiliyor? D vitamini eksikliği olduğu zaman özellikle kanser, kemik hastalıkları, diğer metabolizma hastalıkları, bağışıklık sistemini zayıflayabiliyor. Hatta hatta obeziteye yol açabiliyor. Bu nezen, bu nedenle D vitamini vücut için dışarıdan almamız gereken çok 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 önemli bir vitamin. Mutlaka kapalı ortamlarda yaşıyor isek, yaşımız altmışın üzerindeyse veya iki yaşın altında isek veya kapalı ofislerde çalışıyor isek, çok fazla güneşe çıkmıyor isek, beslenmemiz de bozuk ise, ilk altı ayda anne sütü almıyor isek mutlaka her yıl bir kere D vitamini düzeyinizi ölçtürün.